Herkese selamlar millet. Favori şampiyonlarımdan birisi tekrardan meta'ya döndü. Şu anda EU West stat olarak baktığım zaman Rumble'da %54'lük bir kazanma oranı var. Bu müthiş. Neden bir anda bu şampiyon güçlendi? Şu asa eşyası bayağı güçlü. Shadow Flame eşyası güçlü. Bunlar birleştiği zaman zaten bayağı bir büyü nüfuzu eşyası var. Rumble'da güç patlaması haline getiriyor. Bu arada karasatlı bir şekilde oynuyoruz. Eskiden First Strike oynanıyordu. Şu anda genel olarak karasatlı bir şekilde oynanıyor. Rün tercihlerim bu şekilde oldu ama rün tercihim yanlış oldu. Basıyorlar bizi bu arada. İkinci olarak İlham rünü tercih ediyorlar genelde. Kaçabiliyor musun? Tamam. Burayı savunmamız yeterli. Hiç boşuna hasar atmaya çalışmayacağım. Bak böyle invade durumlarında mesela full HP'yim ya. Adama vursam ne kazanacağım ki ben? Sadece canımı kaybedeceğim. Adamı öldürmediğim sürece vurmaya gerek yok. Video dışı oynadığım Rumble maçlarından bir tanesinde bayağı bir rahatlatıcı bir sahne vardı. Onu da ekrana vereyim. Boşa gitmesin. Bottan başlayacağım. Topa petleyeceğim. Çünkü bot lane bayağı bir pasif Caitlyn Yuumi ikilisi var. Full clear attıktan sonra bota gitmem daha iyi olacak. Ve Riven varken büyük bir gank potansiyeli var top lane'e doğru. Ondan dolayı topa petlemek daha mantıklı bir hale geliyor. Videoyu şimdiden bir beğeni bırakırsanız çok iyi olur. İzlenmelerimiz bayağı bir düzeye geldi. Hızlıca ilerliyoruz. İkinci olarak E yeteneğini açın. Hızlıca max yük'e ulaşmak için E yeteneğini açmak daha mantıklı. Ve E'yi spamlamayın direkt. İki E'yi de aynı anda atmayın. Çünkü belirli bir süre sonrasında şu erimeye başlıyor. Erimeye yaklaştığı zaman E'leri kullanmanız lazım. Şu şampiyon bir de eskisi gibi direkt hani W başlangıcıyla birlikte full yük'e ulaşsa çok tatlı olacak da o buff'ı da getirmezler diye tahmin ediyorum. Orman dönmesi bir tık yavaş. Yani eskiye kıyasla yavaş. Çünkü max yük meselesi birazcık sıkıntı oluşturuyor şu an. Orman dönerken sürekli bu şekilde full yüke ulaşmanız lazım. Saldırı hızı alıyorsunuz. Daha fazla damage atıyorsunuz. Ne olur ne olmaz şuraya totem bıraktım. Lilia da olsa TR'deki birçok ormancı baskın atıyor. Şu anda TR'de oynuyorum bu arada. Hızlıca çarpı attım. Yolda çünkü Lilia'yı yakalarsam kesebilirim. Rumble'ın çok güçlü bir 1 vs 1 potansiyeli var. Kimseden korkmanıza gerek yok. Sıfır şaka, bu şampiyon birebir de birçok şampiyonu kesebiliyor. Yakın mesafede düello atabilirsiniz. Bence Lilia burada. Tam Ghost'unu kullandı. Aa, kesti. Gel. Kesiyoruz. Kesiyoruz, kesiyoruz. Gir oğlum. Şunu atarım. Devamını sen getirirsin değil mi kanka? Aa, sıçramı kullanmam gerekiyor muymuş ya? Lan yöne nasıl Vladimir öldü? Ben Riven'ın kombosunun düştüğünü düşündüm. Geri döndüğünü düşündüm, o yüzden sıçra koymadım. Koymam gerekiyormuş, my bad. İlk Rumble oynadığımda şu maske eşyasının yani eskisi gibi işe yarayacağını düşünmüştüm. İşe yaramadı. O yüzden boşuna şu maske eşyasını almayın. Roket kemer de almayın. Size önerdiğim bu build'i yapın.
Ghost'u yok onun. Oynarsanız kaçarsınız aslında. Ve ben oraya yetişiyorum. Bana çok söylenmişti Lilia'nın güçlü olduğu. Galiba Lilia güçlü. Ehe. W için manası yok muydu ya? Uzaktan bir W gelmedi cidden. Fake attım bak. Mesela Caitlyn'e yürüseydim Lilia engelleyecekti. Bir anda return attım. Buna smite koymayacağım. Lilia zaten yetişemiyor. Bak alacağımız eşya bu eşya oluyor. Muhtemelen birçok AP şampiyon için erken aşamada alabileceğiniz en iyi eşya bu oluyor ya. Yone ikinci defa öldü. Çok absürt ya. Vladimir erken aşamada kaybetmesi. Ve sıçrası duruyor adamın. 6 level olduk. Ve Riven'ın tutuşturu var. Net alırız. Kendimi göstermedim. Ya biliyordum o adamın bunu aldığını. Riven ignorelayıp koysa çok tatlı olabilirdi. Riven'ın daha reseti yok. Şu büyük bir hatadır. Bak dakika 7'de reset almamak nedir? Red'ine gidiyor. Yetişebilirsem Red'ine doğru uçacağım ben de. Bak adamın nereye hareket ettiğini gördük. Benim mavim çıktı. Dolayısıyla Lilia'nın da buff'ı hazır. Yanlış skill attım ya. W basmamam lazımdı benim. Ulti bassam yeterdi. Kanka W atacağım mı? O nasıl bir skill sıralamasıdır ya? Al bakayım. Adam önce atması gereken skill en son attı. Şu an full clear atıyorum. Maksat şu eşyayı bitirebilmek. Eşya bitmeyecek. O ayrı bir konu. Ama ekstra olarak bir skor çıkartabilirsem ultim de dönüyor. Belki Aatrox'u kesebiliriz. Bu kadar hızlı koşarken denemek daha doğru geldi. Ya bu tarz durumlarda adam slow yediği zaman yapıştıracaksın. Bottan skorları topladık. Sonrasında Vladimir'e shutdown verdi bu çocuk. Ben bu kampı tamamlamadan gelmek istemiyorum. Ultini koysaydın keşke. Kaçarım. W'ye baitliyorum. Benim eşyam bitti. Tamam, umurumda değil benim.
Yönemiz kötü durumdayken yönlendirmeye çalışalım. Şu an Vincent bayağı güçlü bir eşya. Alması lazım Vladimir'e karşı. Gitmem bir de yürü. Ney? Ne diyor lan bu? Ben bu çocuğun insan olduğunu düşünmüyorum. Kendi tek başına sabahtan beri ölüp kendin ölüyorsun. Tek başına. Haberin olsun. Şizofren vakası. Allah kurtarsın. Karşı takım 6 içlik yaratığını da aldı. Boşa yürüdüm buraya kadar. Bak bu adamı mütlememiş olsam. Şöyle bakayım mı size oynadığı maçlara? 8, 10, 0, 4, 6, 9. Adamın sadece bir tane düzgün bir skoru var. Yani pozitif skor. Onda da hayvan gibi ölmüş. Hani anlatabiliyor muyum? Böyle adamları dikkate almamak gerekiyor. Bu sunucuda zaten Allah yardımcınız olsun. Baya kötü bir sunucu. Çok iyisin. Jhin tuttur artık. Botun tüm summoner'ları yok şu anda. Muhtemelen 3. eşya olarak Banshee almak zorunda olacağım. Çok AP değerleri var karşı takımın. Kesti mi onu? Yok, ölecek. Rumble'ı güçlü olay yapan olaylardan bir tanesi de Shadow Flame ya kesinlikle. Çünkü alevi açıyorsun, alev düşük cana kritik vuruyor sürekli. Alevin sürekli vurduğu için de sürekli Shadow Flame tetikleniyor. Çocuğun bir diğer sorunu gördüğü her zaman savaşmak istemesi ya. Kaybeden koridor olmasına rağmen. Ya fitlediği adam bile Vladimir. Totem üzerinde duruyor olabilir misin? Şu an hayvan gibi fedim. Ama ne yaparsam yapayım Vladimir'e karşı koyamayacağım. Bunu alıp öyle top lane'e gideceğim. Normalde bunu almadan gidip bu çocuğu kesebilirim ama garanti olsun. Çünkü smite'ım dönüşecek. Tek attı ya. Vladimir tek attı. 13 level oğlum adam. Ha ben tekrardan söylüyorum. Tr sunucusunda oynayan herkese Allah akıl sağlığı versin. Ve sabır versin. Bak bitti bir hala konuşuyor. Bak tüm takım bile bu adamı susturmaya çalışıyor hala.
Takım arkadaşlarım da iyi bir noktaya geçerse ben bu oyunu kazandırabilirim. Tersten koşuyorum. Ghost bastı. Kaçtı bir de. Shadow Flame bitti. Şuna hızlıca rush atalım. Bari Yone hiç skor almasaydı ya. Çünkü para veriyor şu anda öldüğü zaman. Ve shutdown falan verdi Vladimir'e. Rabadon'u bitti oğlum adamın. Ben öldüm ki tek Vladimir'in ultisine. Daha başka bir şey olmasına gerek kalmadı zaten. Bak bak ulti atmıyor. Ya. Ah! Ah! Ben bu oyunda ölünce bir K shutdown mı veriyorum? Hocam bu hiç adil değil ya. Ben shutdown'u bir şekilde Yuumi'ye falan vermem lazım. Shadow Flame Q'da çalışmıyor. Yanlış mı gördüm ben? Bak izle. Görüyor musun? Kritik zımbırtısı çıkmıyor. Diana'nın pasifinde bile çalışırken Rumble'ın Q'sunda nasıl çalışmıyor anlamadım. Yalnız Vladimir side'e geçerse bizim kazanma şansımız olabilir. Yemediler onu. Patlayacak. Patlamadı. Patlamış halim bu acaba? Ultiye bak benim. Patlangaç yok mu? Aa!
Alamayız. Yalnız var ya, can değerim aşırı derecede az. 1900 canım var sadece. Bak karşı takım şu anda ejder win kondisyonu yok. Ejder çok geç alındı. İki takımda da ejderler var. O yüzden yavaşça karşı takımın hata yapmasını bekleyeceğiz. Bu konuda benim şampiyonum güçlü. Keşke tüm takım gitmeseydi de baronu alsaydık ya. Yuumi artı Vladimir imdat! Kafanıza göre ejdere gittiniz. Helal. Erkeğe bak be, dakika 27'de ebedi kılıcı almış ikinci eşya olarak bu kadar fazla geriyken. O engage atmışız. Engage falan attığımıza göre galiba kazanıyoruz ya maçı. Bir belki face check atar diye bekliyorum burada. Gel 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 gel. Yapabileceğim tek şey buydu. O yüzden burada bekledim. Riven uzakta, Jhin uzakta. Bu pusuyu atarken neyse ya, çıkın hadi. Tebrik ederim. Yani çalmaya çalışırsam birkaç hattan var üzerimde. Ulti ile falan çalabilirim herhalde sadece. Totemi var mı? Yok. Geç kaldık. Char sustu, Char sustu. Oha! Vay be. Oyuna bak. Arkadaşımızı bir raporlayalım. Şimdi içerik olarak güzel bir içerikti. Ama kaybettiğimiz bir maç, ama ben yine de bu maçı paylaşacağım. Bak bana hep sorarlar böyle nasıl lig kasabilirim? İşte tek mi girmeliyim, duo mu girmeliyim diye. EUS'te oynuyorsam ben hep tek gir derim. Ama TR'de oynuyorsam da her zaman duo ile gir derim. İşte sebebi bu. Bu maç doğum olsaydı bu tamamen farklı olabilirdi. Kanala abone olup olmadığınızı kontrol ederseniz harika olur. Bu sayede kanal ilerleyebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar dakikaya kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.